Hayat Okumaları. Yazan Hilal Altındiş. Seslendiren Nisan Kumru. Giriş. Varoluş. Bir şey yaratmak istediği zaman onun yaptığı ol demekten ibarettir. Hemen oluverir. Bakara Suresi yüz on beşinci ayet. Varoluş. Kûn. Allah dilediğini yaratır. Bir işe hükmedince sadece ol demesiyle o oluverir. Ali İmran Suresi kırk yedinci ayet. Bir pıhtı ve ruh, varoluşun sırrı. Kâf ve Nun arasında, zamanın sayılamayacak kadar küçük bir mertebesinde gerçekleşen muazzam mucize, yaratılış, nefes alış, göz kırpış, yaşam ve ölüm bir an, bir olda gizli, bir büyük güçte, bir tek olan Rab'de, sende ey Halik. Ol dedi ve olduk ve doğduk, yaşıyoruz. Ne kadar olduğunu, ne zaman biteceğini, nasıl sona ereceğini bilmeden, bildiğimiz tek şey neden var olduğumuz. Onu bulmak için çıktık yola. Ona döndürülmüş yüzlerimiz, yüreklerimiz. Onunla var olduk. Yine onunla adım atacağız sonsuzluğa. Onu yaşamak için biçilmiş ömür kaftanı. Onu tanımak için yaratılmış dünya. Onu sevmek için verilmiş bu yürek. Onu okumak için bakıyor gözler. Onu yazmak için. Titriyorum, çırpınıyorum. Onun için, ona ulaşmak için, onu, onun bizi sevdiği gibi sevebilmek için, onun gönderdiği kitaba, onun sevdiği Resul'e inanmak ve sevmek için. Var isek, o yarattığı için varız. Ağlıyor ve gülüyorsak, o dilediği içindir. Onun iradesi bizimkini aştığı için ürperir yüreklerimiz. Acizlik hissederiz, çekiniriz, gözyaşı dökeriz. Kimseye belli etmesek de korku içimizde. Doğru olanı yapamama korkusu. Doğru insan, doğru evlat, doğru arkadaş olabiliyor muyuz? Doğru kul olabildik mi?